Evet Tokat T V seyircileri, bugün Almus'un Çiftlik Köyü'ndeyiz. Çiftlikköy yedi mahalleden oluşuyor ve buralarda üç tane cami bulunuyor. Ancak üç cami olmasına rağmen e, bir tane dahi imam yok. E, altı yüz haneye sahip olan Çiftlikköy'de neden imam yok? Bu akıllarda soru işareti bulunduruyor açıkçası. Şimdi Çiftlikköy muhtarına bunun nedenini soracağız. Neden bu köyde cami yok? Muhtarım, öncelikle sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Veysel Koç. Ee, son yerel seçimlerde e, muhtar olarak Çiftlikköy'üne seçilmiş bulunmaktayım. Ama seçimlerden önce bu yana mücadele ettik. Maalesef köyümüzde camilerin imamının gitmesinde başarılı olamadık. Se-
İmamlar neden gidiyor muhtarım?
Şimdi bir tanesini kaymakam başka köye görevlendirme yapmış. Maalesef e, kadrosu bizim köyümüze göz- gözükmesine nazaran e, biz kadrolu imam gözüküyor bizim e, köyümüzde. Ben de dilekçe yazdırdım. A- Tahmini on gün önce kaymakamlığa verdim. Ya imamımızı geri gönderin ya da e, bunu e, kadrosunu bizim e, üzerimizden alın. Köyümüze imam gözüksün e, Diyanet kadrosunda dedim. E, şimdilik beklemekteyiz. E, ama şöyle bir durum var. İki bayramdır amanet hocalarla bayram namazı kıldık. Şu anda Kamuçuk mahallemizde olan imam da gitmiş, tahmini bir aya yakındır. Şu anda köyde bir cenaze olsa kıldıracak imam yok. Kaldıracak.
Emanet hoca derken neyden bahsediyorsunuz?
Şimdi amanet e, hoca derken biz bayramda baktık ki kadrolu imamlarımız yok. Biz e, bunun için e, daha önce muhtarlık görevi yapmış Şeref Yılmaz isminde bir e, mahallemizden kardeşimiz e, kendi inisiyatifini kullanarak komşu köyümüzden im- emekli bir imamı çağırarak bu namazı o emekli imamımız kıldırdı komşu Çamköy'den. Bir öncekinde de müftü vekiliyle görüştük. Müftü vekili imam gönderdi. Bunun bir an önce bu mağduriyetin e, Çiftlikköy adına giderilmesidir temennimiz.
Peki halk bu durumu nasıl karşılıyor?
Halk tabii ki üzgün. Şimdi koca e, köy bir e, iki bini geçmiş nüfusu vardır. Yaz aylarında özellikle. Ama bir cenazemiz olsa kaldıracak imam yoktur.
Yani ağlanacak halimize gülüyoruz.
Gibi oldu.
İzahı olmayan şeylerin mizahı olur mu diyelim.
<laughs> Oluyor işte böyle. Oluyor oluyor.
Teşekkürler muhtarım.
Ben teşekkür ettim.